Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte simetrik kodlama etkinliği yapacağız. Bunu yaparken annemizden, babamızdan yardım almamız gerekiyor. Öncelikle bir adet A4 kağıdına 3 farklı kare çiziyoruz. Daha sonra bu karelerin içine 5'e 5 noktalar yerleştiriyoruz. Ve bunların simetri olarak tam karşılarına aynılarını çiziyoruz. Daha sonra annemiz veya babamızdan bizler için birer adet şekil çizmelerini istiyoruz. Daha sonra biz de o şekillerin aynısını simetrik tarafa çizeceğiz. Şimdi etkinliğimize başlayabiliriz.
How are you today?